Gerçek değerlerini, geleneklerini unutursa, evet, o evlattan ne İslam'a, ne sünnete, ne ümmete, ne millete, ne vatana bir fayda gelmiyor. Kopup gidiyor. Kendi değerinden, kendi geleneğinden, kendi gerçek değerlerinden kopmuş gitmiş, unutmuş, unutturulmuş. İşte kendi gerçek değerlerini unutmayacak gençleri, evlatları yetiştirmemiz lazım. Gençler, vatan, millet, ümmet diyecek, gerçek değerlerinin uğruna malını, canını, her şeyini ortaya koyacak gençleri yetiştirmemiz lazım. Bundan sonraki süreç bu süreç. Bunu yaparsak biz dünyada rahat ederiz. Bunu yaparsak ahirette Rabbimizin huzurunda biz rahat ederiz. Başka hesapların peşine gider, İslami değerlerden kopar, başka hesaplarla uğraşacak olursak, hayatımızı böyle geçirecek olursak, etrafımızı böyle fitneyle finanse edecek olursak, nifakla finanse edecek olursak, yalanla, dolanla, iftirayla finanse edecek olursak, Allah muhafaza, ne bu dünyada rahatımız olacak, ne de ahirette Rabbimizin karşısında rahatımız olacak. Allah muhafaza eylesin. O yüzden vatan, millet, ümmet diyecek gençleri yetiştirmemiz lazım. Gerçek değerlerinin uğruna malını, canını, her şeyini feda edecek gençleri yetiştirmemiz lazım. Bu evlatları yetiştirmek zorundayız artık. Başka türlü bu mücadelede hayırlı bir sonuca ulaşamayız. Ne kadar donanımlı olursak olalım. İster profesör ol, ister ilahiyatçı profesör, ister herhangi bir ilim dalında profesör ol, doçent ol, bilge ol, alim ol, ne olursa olsun bu mücadelede hayırlı bir netice alamayız. Ne kadar donanımlı olursak olalım, davayı gönül rahatlığı ile teslim edecek nesilleri, evlatları yetiştiremezsek bizimle beraber her şey bitip gider. Allah muhafaza. Bu saflar boş kalır. Zikir halkaları azalır, boşalır. Eğer ki biz bu nesilleri yetiştiremezsek, eğer ki İslami davaya gönül veren evlatlar yetiştiremezsek, gönlünü, her şeyini buraya verecek evlat yetiştiremezsek, düşün ey Müslüman, düşün. Sen zikir peşinde koşuyorsun. Düşün ey Müslüman, ey Müslüman kadın düşün. Evlatların İslam'la alakası kalmıyor.
Evlatlarının İslam'la alakası kalmamış. Nasıl olacak? Senle beraber senin İslam davan bitti. Sayfa kapandı. Senle beraber toprak oldu. Böyle bir dava olmaz. Böyle bir dava olmaz. İşte bu gecelerde biz ne yapıyoruzu test edeceğiz. Biz ne yapıyoruz, nereye gidiyoruzu çek edeceğiz. Ne oluyor bize? Muhasebesini yapacağız. Toplum olarak, millet olarak bu muhasebeyi yapacağız gençler. Evet. Hoca hanım, hoca efendi, evlat namaz kılmıyor. Öbür evlat o da kılmıyor. Öbürü o da kılmıyor. Evinde 3 tane, 4 tane evladı var. Alnı secde görmüyor o evlatların. Hoca hanıma bak sen. Hoca hanıma bak sen. Gidiyor zikirlerde sözüm ona sohbet ediyor. Millete İslam'ı anlatıyor. Millete şeriatı anlatıyor. Geçiyor tasavvufu, tarikatı anlatıyor. Sözüm ona aşk, feyiz, muhabbet arıyor. Olmaz. Evlatların alnı secdeye gitmedikçe İslam kanalından sana ne aşk gelir, ne feyiz gelir, ne muhabbet gelir, hiçbir şey gelmez. Kupkuru yaşarsın, yalanlarınla yaşarsın. Yalanlarınla yaşar. Efendim Nuh Aleyhisselam'ın karısı da öyleymiş, Lut Aleyhisselam'ın karısı da böyleymiş. Nuh Aleyhisselam oğluna söz geçirememiş. Geç onları, geç, geç. Geç onları. Hemen kendimizi Nuh cenahına atıyoruz. Hemen kendimizi Lut Aleyhisselam cenahına atıyoruz. Öyle bir şey yok. Sen ne yaptın evlatlarına? Sen evlatlarına bu rahatlığı sen verdin. Evet, kızlarımızın tesettürden çıkmasına sen izin verdin. Kızının, torununun tesettürden çıkmasına sen müsaade ettin. Sen o ortamı sağladın. Sebebi sensin. Allah sana soracak. Bu torunun hali ne diyecek? Bu evladın hali ne? Bu gelininin, bu kızının hali ne diyecek? Oğlun namaz kılmadı. Neye dayanarak? Sen hocaydın, sen hocalık yapıyordun, sen İslam'ı anlatıyordun, oğlun namaz kılmadı. Oğulların, kızların namaz kılmadı. Tesettüre riayet etmediler. İslam dışı yaşadılar. Hoca efendi, hoca hanım diyecek Allah. Ver bakayım hesabını diyecek. Orada da mı onu diyeceksin? Ya Rabbi, Nuh Aleyhisselam'ın karısı da inanmamıştı diyeceksin. Öyle mi? De bakalım ne olacak? Kıymetli kardeşlerim, mesele mühim bir mesele. Mesele önemli bir mesele. Mesele hayati bir mesele. Mesele artık dünyada bizim için olmazsa olmaz bir mesele. Bakın dünyanın haline.